Herkese merhabalar. Bugün psikiyatrist, doçent doktor Onur Okan Demirci ile birlikteyiz. Kendisiyle günümüz romantik ilişkilerinde yaşanan bazı yaygın problemlerin psikolojik altyapısını irdeleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Lafı çok fazla uzatmadan aslında en çok merak edilen konuya girmek istiyorum. Kadınlar neden yanlış erkeklere aşık olur? Aslında bunun cevabını almadan önce sanırım yanlış erkek nedir'in tanımını yapmamız gerekiyor. Bildiğim kadarıyla daha genel ve yaygın tanımıyla partnerinin duygularını görmezden gelen, sınırlarını ihlal eden erkek yanlış erkektir gibi bir algı var. Bu konuyu siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bir şeyi yanlış ya da doğru diye ikiye ayırmak aslında bizim psikoloji tarafında çok doğru kavramlar değil. Bir şey sadece yanlıştan oluşmaz ve şey sadece doğrudan da oluşmaz. Çoğu zaman doğru ve yanlışların aslında karışımıdır. Bizim arzu ettiğimiz, almaya çalıştığımız, istediğimiz, bize hitap eden şeyleri biz doğru diye niteleriz. Yani bir nevi şunu diyebilirsiniz, daha bencilce bir yaklaşım gibi aslında bu. Yani bize hitap eden, bizi çeken şeyleri biz doğru diye niteliyoruz. Ama bize uymuyorsa biz onu yanlış tarafa koyuyoruz. Bize uymayan bir şey başka birine uyabilir, onu doğru diye nitelebilir veya bize uyan bir şeyi başka bir taraf yanlış diye niteleyebilir. O yüzden yanlış eş seçimi, yanlış partner seçimi gibi kelimelerin arkasına daha derin analizler, daha derin incelemeler yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de kişinin bireysel öyküsüne bakmamız gerekiyor aslında temelde. Yani bir ilişkinin, bir ilişkiyi oluşturan dinamikler, bir ilişkiyi tanımlayan şeyler, bir ilişkinin içinde yaşanan duygular, hissiyatlar, oradaki yaşanan olayların aslında çok daha eskiye dayanan bir öyküsü var. Biz bu öyküyü kişinin kendisinden başlatmamız gerekir. Doğumla birlikte diye düşünürüz ama hani kişinin, hepimizin bireysel öyküsü sanki biz doğunca başlıyormuş gibi. Aslında biz doğduğumuzda başlamıyor. Çok daha öncesinden başlıyor bizim öykümüz. Çünkü bizi dünyaya getiren ebeveynlerimiz, anne ve babalarımızın kendi ilişkileri var zaten. Yani kendileri bir ilişki içinde, o ilişki bile başlamadan önce hepsi zihninde, annemiz, babamız zihninde kendi geleceğine dair bazı tasarımları var.
Hı hı.
Bunun içinde çocuk sahibi olmak, olmamak veya çocuk sahibi olursa onu nasıl yetiştireceğine veya nasıl karakterler istediğine dair. Kız çocuk mu istiyor, erkek çocuk mu istiyor, onunla neler yaşayacak, onun için istekleri neler, onun için öngördüğü gelecek ne, arzu ettiği gelecek ne? Bunları hep zihninde planlıyor kişi. Böylece bizim öykümüz aslında ta oralarda başlıyor. Nasıl biri olacağımıza dair biz belirleniyoruz. Daha sonra gebelik süreci gibi. Yani anne rahmine düştüğümüzde o gebelik oluşundan itibaren artık kız mı olacağız, erkek mi olacağız? Erkek mi bekleniyoruz, kız mı bekleniyoruz?
Peki doğduktan sonra nasıl bir hayat bizi bekliyor? Bizim için planlanan şeyler ne? Nasıl bir eğitim alacağız? Nasıl bir biri olacağız diye ebeveynlerimiz zihinlerinde bir kurgu kuruyorlar ve biz dünyaya geldikten sonra onları bize yüklemeye başlıyorlar. Ve bu yüklenen öyküyle birlikte bizim kim olacağımız şekillenmeye başlıyor. Doğal olarak ilişkilerimizi nasıl bir insan olacağımızı da bu belirliyor. Bu belirlenen durumda karşı tarafa bizim kimliğimiz, karakterimiz uyuyorsa biz onun için doğru insan olmuş oluyoruz. Uymuyorsa yanlış insan olmuş oluyoruz. En temel, en basit haliyle tanımlayacak olursak bu şekilde tanımlayabiliriz. O yüzden doğru ve yanlışı iyi analiz etmek gerekir.
Anlıyorum. O zaman şöyle soruyu değiştireyim. Kadınlar neden kendilerine uygun olmayan erkeklere daha çok çekiliyorlar şeklinde değiştirebilirim.
Evet, böylece doğru yanlıştan uzaklaşıp kişi çünkü neden hep yanlış seçiyorum diye kendine bir soru sorar ya. Belki bu soruyu değiştirmek lazım işte o yüzden. Soruyu değiştirdiğimiz zaman bu karakterler beni neden çekiyor ya da ben bunun içinde neden olmak istiyorum gibi daha detaylı sorulara doğru gitmiş oluyoruz. Bu soruların cevabına bakacak ya da araştıracak olursak kişinin yine kendi geçmişinde onun yetişme şekliyle ilgili kendi anne figürü, kendi baba figürü, kendi anne babası arasındaki ilişkiler veya anne babadan uzakta büyüyen bazen hani bakıcıyla büyüyen insanlar var veya anneanne, babaanne, dede kavramları gibi kavramlarla büyüyen insanlar var. Anne kaybı, baba kaybı yaşayan insanlar var. Evlat edinilen insanlar var. Aslında baktığınız zaman bir sürü öykü var ve bu öyküyü etki eden insanları analiz etmek gerekiyor. Nasıl etki etmiş bu çocuğa? Yani bizim gelecekteki ilişkimizi belirleyecek şeyler, dinamikler, nasıl biz bunlardan etkilenmişiz onu iyi analiz etmek gerekir. Bu analizlere baktığınız zaman da, yani analiz etmeye başladığınız zaman da mesela örnekler üzerinden gidelim çünkü çok aslında çeşitli figürler var.
Tabii. Her insan apayrı bir dünya neticede.
Kesinlikle. O yüzden o öyküler çok değişebiliyor. Öykülere etki eden olaylar var. Bazılarına travmatik olaylar diyoruz. Bazılarına daha az etkilediğini düşündüğümüz, bazıları daha çok etkilediğini düşündüğümüz bazı yaşam olayları var. Bunların hepsine tek tek bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Bunların hepsine kabaca yani örnekler verecek olursak örneğin anne kavramı çok daha önemli. Mesela baba üzerine de çok duruyoruz ya. Kadınlar hep şundan mesela şikayet eder. Babası şöyle, babası böyle.
Ve babalarına benzeyen erkeklere çekiliyorlar gibi geliyor bana nedense.
Veya tam tersi de olabilir. Arzu ettiği baba modeline çekilme kavramı daha doğru olabilir burada.
Hı hı. Ha, çok mantıklı.
Zihninde kurguladığı, zihninde arzu ettiği bir modelleme yaratıyor çocuk.
Özlemini duyduğu, evet.
Çünkü bir çocuğun dünyası ile yetişkin dünyası birbirinden çok farklı. Şimdi yetişkinken biz çocuklukta yaşadıklarımıza baktığımızda doğrudan iyi analiz edemeyiz. Bizim aslında o çocuk gözüyle oraya bakabilmiyor olmamız gerekiyor. Mesela bir örnek vereyim. Ee, bir bakkal, bakkaldaki biri size çocukken çikolata verdiğinde ve siz onun parayla alınan bir şey olduğunu bilmezseniz, sizin sizi sevdiği için size çikolata verdiğini düşünürsünüz.
Yani o bakkal size sevdiği için karşılıksız bir sanki hediye veriyor.
Hı hı.
Sizi mutlu etmek istiyormuş gibi algılarsınız bunu. Ama sonradan baktığınızda bunun aslında para karşılığı, karşılıklı bir ilişki olduğunu görmeye başlarsınız. Aslında ebeveyn çocuk ilişkisi de böyle. Bazı şeyleri çocuk karşılıksız diye algılayabiliyor veya sevgi tanımını onlardan gördüğü şekliyle tanımlayabiliyor. Buna tekrar bakmak gerekiyor. Çünkü aşk diye nitelediğimiz şey, sevgi diye nitelediğimiz şey, işte korunuyorum veya güvendeyim veya güvende değilim gibi bu tarz soyut kelimeleri tanımlarken bunların içeriğine çocuk gözüyle bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Anne burada çok önemli bir kavram. Babayı e, bu konuda çok eleştirir, eleştirir bazen kadınlar ama erkekleri.
Hı hı.
Fakat anne temel bağlanmada çok önemli rol oynuyor.
Baba zaten bağı sonradan kuruyor çocukla anneye nazaran yani baktığımızda da.
Tabii ki e, anne karnına taşıyan o.
Evet. Başlangıç noktası. Evet.
Başlangıç noktası o. Hormonal bütün paylaşımları yapan o. Düşünsenize gebeyken yediğiniz yemeği bile çocukla paylaşıyorsunuz, bebekle paylaşıyorsunuz.
Paylaşıyorsunuz. Evet. Stresinizi de paylaşıyorsunuz.
Stresinizi paylaşıyorsunuz. Etkilendiğiniz her şeyi siz anne karnındayken bebekle paylaşıyorsunuz zaten. Bunlar da çok önemli noktalar. Dünyaya geldikten sonra ilk emzirmeyle birlikte ilk bağı gene anneyle kuruyor. İlk göz temasını anneyle kuruyor. İlk sarılmayı anneyle kuruyor. Temel güvende olma hissiyatını anneyle kuruyor.
Hı hı.
O güvenli olma hissiyatını biz daha sonra sevgi gibi de tanımlayabiliyoruz. Baba daha sonradan giren bir figür aslında oraya.
Evet.
Baba bu anlamda biraz anneyle dengeleyici rol oynar. Anne bazen çok toksik olabilir. Çok koruyucu olabilir örneğin. Yani şöyle çocuğa şunu yaşatabilir. Aman dikkat et, başına bir şey gelir. Bu güvenli değil, bunu yapmak tehlikeli. Çocuğu tek başına hiçbir yere yollamamak gibi veya kimseyle yalnız bırakmamak gibi ya da çocuğa hikayeler üzerinden sürekli kaygı yüklemek gibi. Veya başka örnekler vererek dışarıdaki işte onlar bunu yaşadığı için başlarına bunlar gelmiş, bunu yaptıkları için bunlar gelmiş gibi çocuğa sürekli sen tehlikedesin, aslında güvende değilsin diye bir algı yaratırken baba figürü burada devreye girip bu toksikliği biraz azaltır. Sağlıklı bir ilişkide aslında böyle olur. Baba araya girer ve çocukla vakit geçirmeye başladığında aslında dünyanın e, o daha sonra orada güvende olabileceğine, kendi başına güvende olabileceğine, bir yetişkin olduğunda baş edebileceğine dair güvence vermeye başlar sağlıklı bir ilişkide. Baba bunu yapamadığında annenin çok toksik ilişkisiyle birlikte kalır ve anneye çok bağımlı bir karakter haline gelir çocuk. Çocuk bu kadar bağımlılıkla birlikte kaygılı bir yapıya sahip olmaya başlar. Nedir? Her şey onun için artık tehlikelidir, tehdittir. Hep bir ayrılık kaygısı yaşamaya başlar. Hep bir kaybetme korkusu yaşamaya başlar. Güvende değilim hissiyatı yaşamaya başlar. Ve ileride kendi ilişkisiyle karşılaştığında ilişkiyi hep kaybedecekmiş kaygısıyla içeriden, bilinç dışı dediğimiz yerde aslında çoğu zaman bunu fark etmeden bir anksiyete dediğimiz bir kavramla karşı karşıya kalmaya başlar.
Evet.
Ayrılamama, kopamama, E, karşıdaki ilişkiye sürekli ihtiyaç duyma gibi. Ne yapar? Bu sefer partneriyle birlikte sürekli e, etkinliklerimizi hepsini birlikte yapmak ister. Onsuz hiçbir şey yapm- yapmamak ister. Kendi arkadaş çevre ortamını bırakır, tamamen ilişkide olduğu kişinin çevresinden beslenmeye başlar.
Kaygılı bağlanma dediğimiz şey bu mu aslında?
Bu bir kaygılı bağlanma modeli.
Hı hı.
Evet, yani e, orada ihtiyaç duyulan annenin anlattığı öyküler ya da yaşadığı kaygının çocuğa doğrudan geçmesiyle birlikte çocuğun aslında güvende, hiçbir zaman güvende olamayacağı bir hissiyatı.
Hı hı.
Bunu bazen insanlar kontrol bende değil gibi de tanımlar. Kontrol dışıymış gibi tanımlarlar mesela. Bazı şeyleri kontrol edemiyorum. Çok kontrolcü bir yapıya girerler. E, sanki sürekli plan yapıyor gibi her şeyi zihinlerine check ederler, kontrol etme ihtiyacı hissederler. Böylece o listede bir şeyler aksadığı an hemen bir kaygı hali başlar. Eyvah, terk edileceğim. Mesela orada bir erkek figürü örneğin eve biraz geç mi geldi? Hemen zihinde kurgular başlar. Acaba başkasıyla mı birlikte? Ee, acaba işte beni artık eskisi kadar sevmiyor mu? Gibi kaygılar orada kurgulanmaya başlar. Doğal olarak tabii ki bu ilişkiye yansır. Karşı tarafı yorduğunuzda, karşı taraf da sizden uzaklaşmaya başladığı anda kişi de bunu şöyle tanımlar. Yanlış kişiyi seçtim ben.
Kaygılarım doğru.
Bu benim için yanlış insan diye tanımlamaya başlar. Acaba oradaki insan mı yanlış? Yoksa oradaki yüklenen hissiyatlardan bir hata var, bir problem var. Böylece karşı tarafa aslında yanlış algısını böyle yüklemiş oluyoruz. Bu bir sadece örnekti mesela, yaşanan onlarca yüzlerce şeyden bir tanesi. Ama sık da gördüğümüz bir örnek.
Burada bir kere daha aslında aile kavramının önemini görüyoruz. Yani bir domino taşı gibi bir şey bile eksik olduğunda her şey yanlış ilerleyebiliyor.
Kesinlikle.
Baba figürünün gereken rolü üstlenmemesi gibi.
Gereken rolü üstlenmeli. Ee, annenin bazen baba da to- bak, toksik oluyor. Yani mesela bir örnek daha vereyim o zaman.
Tabii, evet. Hı hı.
Bazen biz de sıklıkla karşılaştığımız mesela babayı sevgisini göstermeyen biri olarak tanımlar insanlar.
Hı hı.
Özellikle bizim gibi ataerkil toplumların kaderin dediğim gelişinde, eskiden beri varoluşunda olan bir şey. Baba sevgisini göstermeyen, sevgisini aslında aileyi geçindirmekle gösteren ve klasik ifadesi de şudur. Siz sorduğunuzda baba beni sevmiyor musun? Daha ne yapayım? Seni ben okuttum, evi ben geçindirdim, sizin için çalıştım, bu kadar şeyi sizin için ben getiriyorum, biriktiriyorum gibi kavramlarla sevgisini dile getirmeye çalışır ama bir çocuğun ihtiyacı babasının ne kadar çok çalıştığı değildir, ne kadar mala mülke sahip olduğu değildir ya da gelecekte ona neler vaat ettiğiyle ilgilenmez.
Hı hı.
Çocuk o an ona ne verdiğiyle ilgilenir. on beş dakika, kaba bir süre vereyim. Çocukla geçireceğiniz on beş dakikalık düzenli etkinlik. Bu bir oyun olabilir. Ona masal anlatmak, bir hikayeyi, öyküyü paylaşmak, birlikte bir vakit geçirmek günde on beş dakika zihninde anı olarak kalmasını sağlayacaktır. İleride bir gün anlattığında size bu anı bahsettiğinde anıları anlatmaya başlar. Bunlar anı oluşturur çocukta.
Hı hı.
Para vermek değil veya onun için bir gelecek planlarından bahsetmek değil. Böylece sevgi kavramı çocukta böyle oluşur.
Hı.
Ve orada zihninde babasını şöyle kodluyor. Yani ondan alamadığı bir sürü şey var. İşte o sevgi, onun ilgisi, onun için anlamını keşfedememiştir. Ve daha sonra hayatında bunu bulabileceği insanlara yönelmeye başlar. Mesela bu kişi ona bir anda yoğun bir sevgi veren kişiyle karşılaştığında, yoğun ilgi veren karşılaştığında hemen bağlanır. Hemen böyle yükselir, böyle bağlanan duygularla aşk diye tabir ettiği işte kalpte çarpıntılar, kelebekler uçuşması gibi her an her zaman onu düşünüyorum gibi düşüncelerle der ki ben aşık oldum, hayatımdaki doğru kişi bu. Fakat karşısındaki kişi zaten onun da kendi geçmişinden çok yoğun sevgi vermeye, sevilmeye ihtiyaç duyan bir karakterdir halbuki. Böyle bir erkek modeli sevilmeyeceğini düşündüğü için elinde var olan her şeyi bir anda sunar. Beni sev diye. Ve bir anda kendini geri çeker. Bir anlamda sizi yükseltir. Böyle yukarı. Sonra birden bırakır aşağıya.
Sonra tekrar o yüksekliğe ulaşmaya çalışır.
Sonra mallar gelir o kişiye tekrar ya.
<laughs> Evet.
Tekrar stoğu doldurur ve size tekrar verir.
Evet.
Tekrar yükseltir, tekrar bırakır.
Bu da dengeleri tabii ki de bozacaktır.
Böyle bir döngü gider. Siz bunu yanlış insan diye tanımlayabilirsiniz.
Evet. Hı.
Ama bunu yanlış insan diye tanımlarken kendinizi de şöyle tanımlamanız gerekiyor. Benim neden bu kadar sevgiye ihtiyacım var? Benim neden bu kadar ilgiye ihtiyacım var? O yüzden herkesin kendi bireysel öyküsünde bitiyor olay. Siz bunu çözümleyebilirseniz zaten karşınıza böyle bir karakter alma ihtiyacını hissetmeyeceksiniz. Daha dengede bir ilişkiye doğru yol almaya başlayacaksınız. Böylece işte yine sık görülen bir ilişki örneğinden bakacağınız zaman baba figürünün önemi de burada yatıyor. Burada da e, sevgisini göstermeyen, ilişki kurmayan bir baba modelinin ne kadar önemli olduğu aslında gösteriliyor. Bu da bir toksik örneğin baba ilişkisi. Burada da evet annenin devreye girip aslında burayı dengeye oturtabilmesi gerekiyor. O yüzden ilişki dediğiniz şey aslında bir denge modelidir.
Hı hı.
İlişkide hiçbir zaman bir taraf daha baskın, daha dominant olmamalı ya da bu dominant pasif arasındaki fark çok açık olmamalı. Minimum seviyede olmalı. Çok dominant karakterler çocuğun ilişkisini o kadar domine, domine edecek. Yani daha şiddetli etkileyecek. İlişki paternini dediğimiz ilişki dünyasını çok daha derinden etkileyecek anlamına gelir. O yüzden ebeveyn dengelerinin de mümkün olunca açık olmaması gerekir. Birbirine yakın olması gerekir.
Bir sonraki sorum, bazı kadınlar neden ilişkilerde çok fedakar bir tavır sergilerdi? Ama zaten anlattıklarınız için de bunun da cevabını almış olduk. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Yine fedakarlık kısmında biraz oraya açıklık da getirebilirim.
Tabii.
Ee, feda etmek, yani adı üstünde bir kelime var. Feda etmek. Feda ettiğiniz zaman bu aslında ölmek demek. Yani kendinizi feda ediyorsanız feda etmenin kelime karşılığı ne demek? Aslında yok olmak.
Hı hı.
Kendinizden o kadar çok şey vermek demek ve sonunda yok olmak demek. Bu aslında bir kahraman modeli. Yani kurtarıcı rolü demek feda etmek. Siz neden bu ilişkide kurtarıcı rolü üstlenmeye ihtiyaç duyuyorsunuz sorusunu getirir. Anne her zaman babaya göre evet, bütün bağlanma ya da çoğu bağlanma temelleri anneyle gerçekleşir. Anne tabii ki çok daha önemli bir figür burada. Çok daha önemli rol üstleniyor.
Hı hı.
Ama fedakar yapı kimde olacak diye soracak olursanız olur diye bu erkekte de olabilir, bu kadında da bu fedakar model olabilir.
Hı. Anlıyorum. Bu da değişkenlik gösteriyor.
Bu da değişkenlik gösterebiliyor. Erkek fedakarlık modeli daha çok e, maddiyat ve kurtarma üzerinedir. Yani bunu şöyle anlatabilirim. Erkeğe yüklenen toplumsal bir rolle açıklayabiliriz bunu. Çünkü erkek bizim ataerkil toplumumuzda şu demek. Kadınına bakacak, çocuğuna bakacak. Ee, erkeklik rolü gereği kimseye muhtaç etmemesi gerekiyor. Yani aslında çocukken ona bir baba modeli yükleniyor. Sen diyor herkese sahip çıkması gereken kişisin. Hatta şu bile klasik değil midir? Ee, bir erkeğe şey derler, annen sana emanet.
Evet.
Yani neden annesi ona emanet?
Çok büyük bir sorumluluk bu yani.
Tabii ki yani orada bir çocuk var, anne var.
O yaşta bir çocuğa göre evet kesinlikle.
Yani anne mi çocuğa bakması gerekiyor, çocuk mu anneye bakması gerekiyor?
Evet.
Yani ebeveyn kavramına, bakıcı kavramına ters bir şey bu.
Bu da bana gizli toksiklik gibi geliyor aslında.
Gizli değil, çok ciddi bir toksiklik.
Evet.
Aslında gizli de değil, gerçekten çok baskın.
Yani böyle iyi niyetli görünen ama çok baskın bir toksik davranış.
Çok önemli bir aslında sorumluluk. Çok ciddi bir sorumluluk. Yani orada annenin yapabileceği herhangi bir hatadan siz çocuğu sorumlu tutmuş oluyorsunuz. Çocuk böyle algılıyor. Eskaza annenin başına bir şey gelse. İşte daha güzel olsaydım bunu yaşamazdık. Daha bakımlı olsaydım bunu yaşamazdım. Daha çok para kazansaydım bunu yaşamazdım. Daha güçlü olsaydım bunu yaşamazdım. Böylece zayıf olmaması gerektiğine inanan karakterler oluşmuş oluyor. Yani zayıf olmamalıyım. Bunun en temel göstergesi şu mesela ağlamak. İnancımız nedir? Ağlayan insan zayıftır. Öyle inandırılıyoruz değil mi? Ağlamamalıyım, duygusal herhangi bir tepki vermemeliyim, duygularımı açığa çıkartmamalıyım, duygularım anlaşılmamalı gibi inanışlarla yetişmeye başlar ve böylece ilişkisinde asla duygusunu belli etmeyen bir karaktere dönüşür. E karşıdaki o duygulanımı almayınca diyor ki benim için doğru kişi değil, bana duygularını göstermiyor, belli etmiyor.
Halbuki böyle öğrenmiş.
Bunu ona yüklenen bir şey. O yüzden o bireysel geçmişi çözümlemeden o ilişkide oluşan sorunları kimse anlayamaz, anlayamazsınız. Herkesin kendi bireysel öyküsüne bakması gerekir bunu anlayabilmek için.
Bu noktada da bir uzmandan yardım almak mutlaka gerekiyor.
Belli bir yere kadar ke- keşif yapabilirsiniz kendinizle ilgili.
Evet. Günlük hayatı zorlaştıracak dereceye geldiyse özellikle.
Kesinlikle, ama dışarıdan bir objektif gözün bakması çok farklı bir şey.
Hı hı.
Sizi değerlendirmesi. Çünkü biz kendi içimizde birçok şeyi aslında ne kadar uğraşırsak uğraşalım doğru şekilde fark edemiyoruz.
Bugün psikiyatrist, doçent doktor Onur Okan Demirci ile birlikteydik. Kendisiyle günümüz ilişkilerinde yaşanan bazı yaygın problemlerin psikolojik altyapısı üzerine konuştuk. Farklı konularla yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın.